Herkese merhabalar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne de hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün akşam saat 7'de yeni Brawl Talk geliyor. Şu anda ekranda görmüş olduğunuz görsel YouTube kanalında, Brawl Stars YouTube kanalında bir kapak fotoğrafı olarak yayınlandı ve akşam 7'ye canlı yayın kuruldu arkadaşlar ve nefesler tutuldu. İki tane yeni karakterin geleceği söyleniyor. Şu anda ekrandaki görselde de bunu görüyorsunuz bakın. İki new karakter, iki yeni karakter yazıyor. Yeni karakterler geliyor. Yeni bedava bir kostüm mü gelecek? VKBRL ile ilgili çok enteresan detaylar var. Bunların hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hiçbir yerde bulamadığınız detayları bu videoda bulabilirsiniz. O yüzden mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Bu arada videoya lütfen bir tane like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Eğer akşam 7'ye kadar Brawl Talk saatine kadar bu videoya 2000 like atarsanız 7'de canlı yayın açacağım ve Brawl Talk'un tüm detaylarını da yine sizlerle canlı canlı paylaşacağım. Şimdi hemen isterseniz detaylarımızı incelemeye başlayalım. Çok fazla Brawl Stars YouTuber'ından da araştırma yaparak bu videoyu derledim, toparladım ve bütün bilgileri şimdi sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Birincisi şu arka tarafta bakın şurada belirli yazılar var arkadaşlar. Şurada Brawl Stars ve aşağıda 2, 7, 7 yazıyor. Buradaki 2, 7, 7'nin ne olduğu ile ilgili şu ana kadar herhangi bir teori yok. Eğer sizin bir fikriniz varsa lütfen bunu yorum kısmına yazın. Şurada yine When is Brawl Talk diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Brawl Talk ne zaman diye. Zaten bu When is Brawl Talk artık şu anda bilinen bir şey. Bugün akşam saat 7'de olacak. Peki 2 ve ondan sonraki 7, 7 nedir? Bununla ilgili şu ana kadar bir bilgi yok. Eğer bulabilirseniz dediğim gibi yoruma yazabilirsiniz. Çok enteresan bir şey. Şu arka tarafta bir şey yazıyor ya, Japonca. Bu Japoncayı arkadaşlar yabancı YouTuber'lardan Lex diye yanlış hatırlamıyorsam. Lex Google Translate'te çeviriye yazmış ve bunun ne anlama geldiğini bulmuş. Çok şaşıracaksınız arkadaşlar ama arkada Japonca Brock yazıyor. Peki bu ne anlama geliyor? Brock'la ilgili bir şeyler mi var? Brock'la ilgili bir bedava kostüm mü gelecek vesaire. Şimdi sonraki görsellerde yine Brock'la ilgili çok farklı bilgiler var. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Önce isterseniz bu görsele bakmaya devam edelim arkadaşlar. Şurada yine gördüğünüz gibi bir Leon bölümü var. Yani Leon'u görüyoruz şu tarafta. Yani Leon'un kostümünü görüyoruz. Şurada yine farklı görseller var. Burada bir ayakkabı var. Bu daha öncesinde bir tane yayında hani Colette bir şeyler satın alıyordu. Oradaki ayakkabıya çok benziyor. Bakın şurada arkadaşlar new yani yeni yazıyor. Ve burada 3 tane kahve bardağını andıran bardak var. Ve bu bardakların üstünde de bir resim var arkadaşlar. Bu resim Brawl Talk'un içerisindeki karakter var ya, hani iki tane yeni karakter gelecek diyor ve bir silüet var ya, o silüettekinin kafasıyla çok birbirine uyumlu. Yani ilk bu yeni karakterin görseli olabilir diye bir teori var ve ben de hakikaten baktığımda bunu çok mantıklı buldum. Şimdi isterseniz tekrar o diğer görsele bir bakalım. Bakın şuradaki görselde arkadaşlar şu kafa bölümüne baktığınız zaman arkadaşın kafası öbür taraftaki o gözlüklü resim var ya, gözlüklü resimdeki görsele gerçekten çok ama çok benziyor. Yani buradaki karakterlerden bir tanesi. Tabii bu iki yeni karakterden sadece bir tanesi. Bu bir karakter orada görselde görünen karakter olabilir. Elinde yine asayı andıran bir şey var. Sanki böyle bir büyücü asası gibi bir şey var arkadaşlar. Diğer elinde de böyle bir taş mıdır artık bilmiyorum, bir şey tutuyor. Yani iki eli de dolu ve gözlüklü bir karakter olabilir diğer görseldeki karakter ise eğer. Bunların hepsi tabii ki teori arkadaşlar. %100 bilgi değil ya da Supercell'den bize gelmiş bilgiler değil. Teori ama görsellerin içerisinde genellikle Supercell biliyorsunuz bize bazı bilgiler veriyor ve bu bilgiler genellikle de doğru çıkıyor. Evet, şuradaki görseli bir kere daha göstereyim. Yeni karakterlerden bir tanesi, yani o görselde görünen karakter bu karakter olabilir arkadaşlar. Bakalım bunun gibi bir şey mi gelecek? Böyle gözlüklü, elinde asası falan olan değişik bir karakter olacak mı bilmiyorum. Olabilir, olmayabilir dediğim gibi. Bu sadece bir tahmin. Çünkü bunun yanında bir de new, yani yeni yazıyor arkadaşlar. Yani yeni karakteri simgeliyor olabilir. Şimdi şu taraftaki görsellere biraz bakmak istiyorum. Bakın şurada çok enteresan bilgiler var. Burada bir Wi-Fi işareti gibi bir şey var. Görüyorsunuz. Bu Wi-Fi işareti gibi olan daha öncesinde yine Starpark.biz'de sanıyorum. O shop gibi bir yer vardı. Oralarda bir görselin içerisinde gene vardı. Bu hatırlayacaksınız mutlaka. Ve şurada bakın bazı yazılar var. Burada Open 24/7, 24 işte 7/24, 7 gün 24 saat açık vesaire gibi bir şeyler yazıyor. Ve bakın şurada 19.04 tarihini işaret ediyor arkadaşlar. 19.04 tarihi neydi hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama 19.04 VKBRL yayını var ya, hani şu böyle bize gizemli bilgiler veren enteresan bir Brawl Stars canlı yayını. O canlı yayının başlangıç tarihini ifade ediyor arkadaşlar. Ve hemen sonrasında şurada görüyorsunuz bakın Brawlidays yazıyor. Bu güncelleme zaten Brawlidays güncellemesi. Yani bunu Noel güncellemesi gibi düşünebilirsiniz. Ve Brawlidays güncellemesiyle birlikte sonrasında VKBRL yayını ile ilgili bazı güncellemeler olacağı ile ilgili bir haber olabilir. Ve büyük bir ihtimalle de öyle
Konumuz LGS matematik soruları. Ezberlemek yok artık soru kartlarını. Senin için hazırladı öğretmen.
bir şeyler göreceğiz. Şurada yine aynı görselde arkadaşlar üst tarafta bakın şurada görüyorsunuz. Orada Rosa vs Surge sanıyorum o. Surge ve Rosa arasında bir vs var. Bu vs acaba ne ola ki? Bunu çözemedim ama böyle bir vs var ve bu VS'yi de bakın şuradan bir yere yansıtıyor arkadaşlar. Bu yansıtmış olduğu yerde de muhtemelen böyle işte bir hani şeyde sinemalarda falan olur ya böyle bir dev ekrana yansır. Öyle bir yere yansıyor galiba. Burada VS ne anlam ifade ediyor? Hani bilmiyorum yani tamamen fikir tabii bunlar. Birebir böyle VS vesaire yapılabilecek bir şey olabilir mi? Yoksa sadece bir görsel mi? Bunu yine zamanla Brawl Talk'tan sonra özellikle göreceğiz. Twitter'daki diğer görsellere geçmeden önce arkadaşlar bu herhangi bir sneak peek videosu vesaire değil. Ama sneak peek videolarını Supercell bizlerle paylaşmaya başlayacaktır ve başladıkça ben sizinle tüm detayları yine bu kanalda paylaşacağım. O yüzden mutlaka kanala abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ayrıca kanala yeni abone olup abone olduğunu yazan arkadaşların yorumlarına da bu videoya özel hepsine tek tek kalp bırakacağım arkadaşlar. Eğer abone değilseniz lütfen abone olup o bildirim zilini de açmayı unutmayın. İsterseniz hemen görseli incelemeye başlayalım çünkü burada da çok enteresan içerikler var, enteresan şeyler var arkadaşlar. Ve öncelikle şuradaki bölüme bir bakmak istiyorum ama önce şu görsele bir gelelim isterseniz. Sağ tarafa bir gelelim. Şimdi kendimi de sağa aldım.
Bakın şu sağ, sol, alt, sol tarafta, alt tarafta Colette arkadaşlar pinler gönderiyor gördüğünüz gibi. Böyle rozetler gönderiyor karşı tarafa. Bu rozetler bakın burada çoğu zaten bildiğimiz ettiğimiz rozetler. Yani burada işte Jesse, Nita, Leon vesaire gibi bazı rozetler var. Şurada bir tane rozet var arkadaşlar. Belki dikkatinizi çekmiştir. Şunun ne olduğunu tam olarak çözemedim. Nita'nın tam arkasında şurada gördüğünüz gibi bir garip bir şey var. Rozet midir o yoksa başka bir şey midir bilmiyorum. Sanki bir yılbaşı ağacını andırıyor. Acaba hani yılbaşına özel böyle bir rozet ya da başka bir şey gönderiyor olabilirler mi? Bunu mu işaret ediyor? Yine şurada enteresan bir tane daha rozete benzer bir şey var arkadaşlar. Bakın bu görselin de şöyle yine kendimi sol tarafa alayım. Bakın en sağ tarafında şurada binanın arkasında şurada enteresan bir şey var. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Bunun yeni karakter olabileceği söyleniyor. Yeni karakter görseli olabileceği söyleniyor daha doğrusu. Değişik bir şey. Şöyle bakalım. Bakın orada da yumurta bağı var. Bir ara 1 Nisan şakası olarak falan getirmişlerdi böyle bir şey. Belki hatırlarsınız. Daha doğrusu getirmemişlerdi de bir video ile paylaşmışlardı sanırım. Ve burada böyle bir şey var arkadaşlar. Bu yeni karakter midir yoksa başka bir şey midir? Tabii bu bilinmez. Hemen üst tarafında yine bir tane daha rozet var. O Tick'in kızgın emotuna biraz benziyor. O mudur bilmiyorum ama şu alt taraftaki yok abi. Alt taraftaki yeni karakterle ilgili bir şey olabilir diye bir teori var ki bana da çok mantıklı geldi. Yine bu görsele baktığımız zaman ikinci yılımız kutlu olsun gibi bir şey yazıyor ve burada kutlama yapıyorlar. Jackie burada gene gördüğünüz gibi ünlem işaretleri falan filan gene küfür ediyor her zamanki gibi ve orada Tick var, B var, burada Sandy vesaire. Burada birçok şey var tabii, birçok detay bulabiliriz içerisinde ama işte Max var, burada 8 Surge var vesaire. Burada hani çok dikkatimizi çekecek farklı bir şey benim gözüme çarpmadı. Şurada bir el var arkadaşlar. Bunun içerisinde. Bu el nedir? Bunun içerisinde bir de şöyle bir şey tutuyor. Lollipop gibi bir şey tutuyor. Çok dikkatimizi çekecek farklı bir şey görebileceğimiz şeylerden bir tanesi olacak. Burada yine farklı binalar ve görseller var. Şimdi esas diğer görsele bir geçelim. Şimdi bu görselin içerisinde arkadaşlar şurada bakın Mr. P bir yeri gösteriyor. Yukarıya doğru bir yeri gösteriyor. Bu yukarıya doğru gösterdiği yerde birden çok şey var. İşte burada bir El Primo balonu var, Spike balonu var vesaire. Ama şu arka tarafa baktığınız zaman üst tarafta yani şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar iki tane anten var balonun arkasında. Anten bize VKBRL yayınını işaret etmişti bugüne kadar. Hani biraz önceki görselde de dedik ya, yeni Brawl Days güncellemesinden sonra VKBRL yayınında acaba bir şeyler mi değişecek diye bir teori var diye. Ve buradaki antenler de bu teoriyi destekler nitelikte. Acaba yeni güncellemeden sonra VKBRL'ye bir şeyler gelecek mi? Bunu da yine yakından takip edeceğim. Şimdi arkadaşlar gelelim son detaya, yani son önemli detaya ve gerçekten de beni heyecanlandıran kısımlardan birisi.
Belki hatırlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Geçtiğimiz yıl sanıyorum Ricochet'in o ilk kostümünü ücretsiz olarak vermişlerdi. Yine bu dönemde vermişlerdi. Ve şu anda da hani biraz önce Japonca bir tabelada Brock yazıyor demiştik ya. Bakın şurada Fındık Kıran Gale kostümü var arkadaşlar. Fındık Kıran Gale kostümü muhtemelen oyuna eklenecek olan kostümlerden bir tanesi olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve bunun yanı sıra şurada hediye paketleri var. Bakın birçok hediye paketi var arkadaşlar. Burada görüyorsunuz zaten. Önde Lou kardeşimiz var gene orada elinde dondurma külahlarıyla duruyor. Ve bakın şuradaki hediye paketin üzerinde Brock'un gözlükleri var. Yani Brock yazısı var bir tabelada. Aynı zamanda da burada Brock'un gözlükleri var. Hatta o biraz önce işte kahve bardaklarının üstündeki resim aynı zamanda Brock'u da biraz andırıyor. Yeni karakter olabilir mi dedik ama belki o da Brock'u işaret ediyor olabilir. Yani birçok şey bu resimlerde bize Brock'u işaret ediyor. Acaba Brock'un bir tane kostümünü ücretsiz olarak verebilirler mi diye yine farklı bir teori var arkadaşlar. Bakalım bunu da yine Brawl Talk'ta ve sonrasında göreceğiz. Burada yine Emz gördüğünüz gibi şuradaki görselde yine selfie çekiyor ve bu görselin içerisinde biraz tam net görünmese de yine Poco var. Arka tarafta yine Colette'in defteri var. Şurada yatırımcı abimiz var her zamanki gibi yine orada duruyor. Burada Tara, Colt Piper, Shelly vesaire gibi bazı şeyler yazıyor arkadaşlar. Leon yazıyor. Burada yine bir atkı var. Bu atkı acaba neyi işaret ediyor? Bunu da zamanla göreceğiz. Ve bunun dışında hani burada görsel olarak sizin de dikkatinizi çeken muhtemelen birçok şey vardır arkadaşlar. Ben kendime göre anlam çıkartabildiğim ya da araştırdığım kadarıyla anlamlı olabileceğini düşünen diğer arkadaşlarım da fikirlerini toparladım ve sizlerle paylaşmaya çalıştım. Yani özetlemek gerekirse yeni dönemde her gün zaten 24 Aralık'a kadar oyuna girdiğiniz her gün bir tane bedava bir ödül veriyor. Bunu zaten Twitter sayfasında açıkladı Brawl Stars. Onun dışında arkadaşlar bir tane ücretsiz kostüm gelebilmesi gibi bir teori var. İki tane yeni karakter var. Bu yeni karakterlerden bir tanesi görsellerdeki kahve bardağının üstündeki şu karakter. İki yeni karakter var demiştik ya, o iki yeni karakterden bir tanesi şuradaki görseldeki karakter olabilir diye yine farklı bir teori var arkadaşlar. Ve VKBRL yayını ile ilgili de yine aynı görselin sol tarafında şurada 19.04 ve hemen sonrasında Brawl Days yazmasıyla da VKBRL yayını ile ilgili bir şeyler olabileceği gibi bir durum var arkadaşlar. Benim bilgilerim ve toparladığım şeyler bu şekilde. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bakalım söylemiş olduklarımızın ne kadarı çıkacak, ne kadarı çıkmayacak, bunu Brawl Talk ve hemen sonrasında göreceğiz. Dediğim gibi zaten bize sneak peek'ler geldikçe ben de sizinle bu sneak peek'leri paylaşacağım dostlar.
Burada Wi-Fi işareti var.
Eğer daha fazla Brawl Stars istiyorsanız ve bu tür videoların devamını istiyorsanız videoya mutlaka bir like atmayı, bir de yorum bırakmayı unutmayın dostlar. Eğer dediğim gibi bu videoya 2000 like gelirse akşam 7'de Brawl Talk yayınında, canlı yayınında sizlerle tüm detayları anlık olarak paylaşacağım. Ve kanala da abone olan ve bildirimleri açan, sonra da yorum kısmına bunu yazan arkadaşların yorumlarına da mutlaka kalp bırakacağım arkadaşlar. Eğer daha fazlasını istiyorsanız mutlaka abone olup like atmayı unutmayın. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
İki tane browser gelecek diyor.
Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.